Hepinize merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlerle beraber patates ezmesi yapacağım. Öncelikle patatesleri suya koydum yumuşasın, çamuru daha rahat yıkansın diye. Patatesleri yıkamaya başlıyorum. Biraz böyle suda çamurlu oldu mu? Biraz yumuşattım mı daha kolay yıkanıyor. Patateslerin üstüne suyu dolduruyorum. Bu kadar yeterli. Her zaman sorun çıkarıyor bana olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Patatesleri ocağa aldım. Biraz kısacağım. Kısık ocakta yavaş yavaş kaynamaya bırakacağım. Patatesler bir yandan haşlanırken ben de sosumu hazırlayacağım. İlk önce soğanları doğramaktan başlayacağım. Patates ezmesi soğanla güzel oluyor. Zaten yemeğin ana lezzeti soğan.
Evet, şimdi 3 diş sarımsak içine doğrayacağım. Gerçi elimle de doğrayabilirim. Büyük olsa da pişecek zaten. Yine de ufak doğramaya çalışacağım. Şöyle. Sarımsak genelde hemen hemen her yemeğe de yakışıyor. Hem vitaminli hem sağlıklı. Soğanla beraber çok lezzetli oluyor. Soğan gözlerimi çok yaktı. Evet, şimdi 3-4 tane biber içine ince ince doğrayacağım. Şöyle biberleri tohumundan ayırıp ondan sonra doğrayacağım. Biber patates ezmesinde hem görünüm olarak güzel görünüyor hem de lezzet veriyor.
Tahtada da doğrayabilirdim ama hemen elimde doğrayayım dedim. Biberler acı sanırım. Ondan dolayı pul biber kullanmayacağım. Çünkü acı olursa çocuklar da yemez. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şöyle bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Patates biraz yağı seven bir yemek. Az gelirse tekrardan biraz daha yağ içine koyarım. Az bir margarin de koyuyorum içine. Evet, ocağa koydum. Ocağın altını açtım. Şimdi pişirmeye bırakacağım. Margarin yerine şu an elimde yok. Tereyağı kullanırsanız daha çok lezzetli olur. Daha çok sağlıklı. Ara ara soğanları karıştırıyorum.
İyi.
Hani eskiden ses gelmiyordu ya. Şimdi ses de geliyor.
İyi, güzel. Aferin paşam.
Sesli kayıt alıyor.
Ben yıllardır uğraşıyorum, yapamadım.
Ben bir tane yazı gördüm okudum. Baktım kapatayım. Sesi açayım. Ne oldu lan?
Soğan kızardı. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası. Bir yemek kaşığından az biber salçası ekliyorum. Çünkü patates ezmesi fazla salçayı sevmiyor. Ben pul biber de atmıyorum çünkü içine doğradığım biberler acı. Siz kendi isteğinize göre atabilirsiniz. Karabiber gelecek ama. Daha gelmedi. Ha, şimdi aç. Açık zaten. Patatesler kaynıyor. Biraz daha kaynaması lazım. Henüz olmamışlar. Sosum hazır. Evet, sosum hazır. Şimdi altını kapatacağım. Patateslerin kaynamasını bekleyeceğim. Patates kaynadı. Şimdi suyunu dökeceğim.
Evet, şimdi patatesleri soymaya başlayacağım. Biraz sıcaklar. Şöyle bazı kararmış yerleri var. Onları bıçakla alıyorum. Daha kolay alınıyor. Patates de güzelmiş. Bazı patates var böyle yaş. Onun patates ezmesi güzel olmuyor. Patates böyle kuru mısır unu gibi oldu mu daha lezzetli oluyor. Şimdi patatesleri ezeceğim. Patates ezicim vardı, o da kırıldı. Çatalla ezeceğim şöyle.
Yusuf. Ellerini yıka gel, bu patatesleri biraz ezeceksin bana.
Yıkadım.
Yıkadın gel.
Ne patates ben oğlum.
Şöyle düz ez. Düz öyle olmaz bak böyle. Hı, o şekilde bak böyle. Bu şekilde ezeceğim. Al işte bunlar. Yusuf kaşık olmaz bebeğim.
Olur.
Kaşık olmaz, çatalla ezeceğim. Benim kolum ağrıdı. Birkaç tane de sen yap. Ben ocağın altını açayım. Sos ısınsın.
Bu pazar mı anne?
Efendim?
Bu pazar mı?
Hı hı.
Önce parçalayayım sonra ezeceğim.
Evet, patatesleri ezdim. Sosu tekrar ısıttım. Şimdi içine ekleyeceğim. Yapma Yusuf. Üzerine şimdi bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. Sonradan eksik olursa tekrardan eklerim. İsteyen maydanoz da ekleyebilir. Bir iki karıştırıp biraz pişirebilir maydanozla beraber. Daha renk katıyor.
Evet, patatesi iyicene kavurdum. İyicene ezdim, kavurdum. Yemeğim servise hazır. Hadi bakalım. Afiyet olsun bebeğim. Evet, yemeğim servise hazır. Yanında turşuyla kuru soğan dilimledim. Çok güzel gidiyor. Deneyen herkese afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hadi paşa, afiyet olsun. Paşam çok acıkmış.